Hızlı şekilde eğitim bulmak için P C Derslerim kanal içi arama kutucuğunu kullanın. Abone olduktan sonra gerekli güncellemeleri yaptığınızdan emin olun.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P C Derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bir önceki eğitimde O B S'nin ayarlarından bahsettik. Bu eğitimde de O B S programı içerisinde C P U zorlanmasından bahsedecek ve nasıl bir çözüm bulabiliriz, bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Eğitimimize başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza, videomuza ücretsiz eğitimlere destek olmak için şuralarda bir yerde beğen butonları var. Şöyle beğen butonları, onlara tıklayarak beğenebilirsiniz arkadaşlar ve şimdiden abone olabilirsiniz şuradaki kısma tıklayarak. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk önce O B S programımızı çalıştıralım. Bir önceki eğitimde profilleri nasıl yükleyebilirsiniz ve buradaki ayarları nasıl gerçekleştirebilirsiniz, bunlar hakkında bilgiler vermiştim. Bu eğitimde de C P U kısmından. C P U kısmı nerede arkadaşlar? Kayıt yaparken, yayını ön izleme yaparken ya da kaydı yaparken şurada bir kısım geliyor. Kırmızıyla yazılıyor, C P U zorlanması var anlamına gelen bir kısım var. Peki bu C P U ne? Bilgisayarımızın beyni, matematiksel zekası diyebiliriz bunları aslında. Peki ben bunu birazcık daha nasıl hafifletebilirim? Yükü C P U'dan nasıl kaldırabilirim? Çok basit arkadaşlar. Ayarlar kısmına geldikten sonra karşımıza böyle bir pencere çıkacak. Bu pencere içerisinden kodlama kısmına gelelim. Kodlama içerisinden kalite dengesi on ve gördüğünüz gibi en yüksek bitrate hızı kilobit saniye ile on bin değerleri burada girilmiş. İlk önce kalite dengesini ondan dokuza, sekize ya da yediye, bunlardan üçünden bir tanesini deneyin. Deneyip yanılma yöntemiyle öğreneceksiniz arkadaşlar. Çünkü bunlardan bir tanesi aslında sizin çözüm olabilir. Bilgisayarınızın ne kadar kaliteli olduğunu biz bilmiyoruz ya da ne kadar program kastığını, ne kadar zorlandığını biz bilmiyoruz. Bunu siz biliyorsunuz arkadaşlar. Bunları onun için deneyerek öğrenebileceksiniz. yedinin altına düşmemeye çalışın çünkü epey kalitenizde sorunlar çıkacaktır. Eğer kalite benim için çok önemli değil diyorsanız o zaman düşürebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben şu an on değerlerini bıraktım ama dediğim gibi buradaki değerleri düşürebilirsiniz. Bunlardan herhangi bir tanesini yaparsanız direkt çözüm bulabilirsiniz. Onun için ilk önce bir tanesini deneyin, kaydınıza başlayın. Eğer olmadıysa bir daha gelin, bir daha farklı yöntem deneyin. Bunlardan bir tanesi çözüm olacaktır. En yüksek bitrate hızında aynı şekilde on bin değerler değil de dokuz bin, sekiz bin ya da yedi bin değerlerini kullanabilirsiniz. Bunların herhangi bir tanesi de sizin çözümünüz olabilir. Bir sonraki aşamaya, video kısmına geçeceğim. Ben şu an burada hiçbir şey kaydetmedim arkadaşlar. Bir sonraki aşamada video kısmı en önemli noktalardan bir tanesi. Şu an benim monitörümün tamamının ölçüsü bin üç yüz altmış altının yedi yüz altmış sekiz. Sizde bu değerler bin seksenin, daha doğrusu bin dokuz yüz yirminin bin seksen p değerlerinde olabilir. Yani birazcık daha yüksek olabilir. İşte C P U'muzun zorlanmasının nedenlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Çok yüksek çözünürlükte kayıt işlemi yapmak istiyorsunuz. Ama benim monitörümün ölçüleri bu, ben ne yapabilirim diye diyorsanız eğer, yapacağınız işlem şu arkadaşlar. Ya değerlerinizi buraya girin ya da ekranlarınızdan bir tanesini seçin. İki tane çift ekranınız da olabilir. Bunlardan bir tanesini seçtikten sonra çözünürlük düşürme kısmına gelin. Ve buradaki değerlerden bin dokuz yüz yirmi değil de, daha doğrusu Full H D değil de bunu bin iki yüz seksenin yedi yüz yirmi değerlerine düşürün. Yani yedi yüz yirmi p değerlerine düşürmüş oluyorsunuz aslında. Birazcık daha bilgisayarınızın RAM'inden, daha doğrusu C P U'sunun yorul zorlanmasını önlemini almış oluyorsunuz. Ama ben bin dokuz yüz seksen, ben Full H D bin seksen p çekim yapmak istiyorum diyorsanız eğer, işte bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Oradan çözümüne ulaşmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadarıyla uğraşacağız. Ama gene de sorun çözülmediyse o zaman yapmanız gereken buradaki çözünürlük düşürmeyi gerçekleştirmek arkadaşlar. F P S kısmı frame per second. Bir saniye içerisinde düşen fotoğraf sayısı, nokta sayısı da diyebiliriz aslında bunların fotoğraf sayısı. Şu an yirmi beş tane, yani bir saniyede yirmi beş tane fotoğraf kare sığıyor içerisine. Bunu otuz değerlerine kadar çıkarırsanız eğer o zaman da C P U yani bilgisayarınızın matematiksel zekasını zorlamış oluyoruz. yirmi beş değerleri çok güzel değerler. Ben bunu değerleri beğeniyorum. Neden mi arkadaşlar? Şu an izlediğiniz video bu F P S değerleriyle buradaki gördüğünüz kayıtlarda çekim yapılıyor çünkü. Bir sonraki aşamaya geçeceğim ve önemli kısımlardan bir tanesi. Dediğim gibi eğer bin seksen p çekim yapmak istiyorsanız, illaki ısrarla istiyorsanız gelişmiş kısmına gelelim arkadaşlar. Şu an hiçbir şey kaydetmiyorum. Sadece sizlere bilgiler vermek istiyorum. Buradaki kısım özel X iki yüz altmış dört kodlayıcı ayarları. C R F eşittir on beş değerleri şu an burada. Bu ne anlama geliyor aslında? Benim kalitem on beş değerlerinde. Ben eğer bunu sıfır yaparsam ne olacak arkadaşlar? Full size, yani tam anlamıyla şöyle söyleyebilirim. Bilgisayarınızda raw olacak, ham olarak bilgisayarınızın ekranını kaydetmiş olacaksınızdır. Yani dosya boyutunuz epey büyük olacak ve C P U'nuz da zorlanmış olacak. Eğer C P U'nuz zorlanıyorsa buradaki değerleri değiştirin, birazcık daha abartın. Bakın bakalım nasıl olacak. Ne kadar fazla buradaki değerleri artırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten üzerine geldiğimiz zaman da bilgiler geliyor arkadaşlar. Buradaki değerleri ne kadar artırırsanız o kadar video kaliteniz birazcık daha düşük olacak ama C P U'nuz da zorlanmayacak. Bunun tamamını da ortadan kaldırabilirsiniz. Eğer sorun ortadan kalkmadıysa arkadaşlar bunu kaldırarak da video çekim yapabilirsiniz. Deneyerek bakabilirsiniz kayıtlarınız ne kadar kaliteli. Bir sonraki aşama X iki yüz altmış dört işlemci ön tanımı kısmı very fast. Bu ne kadar yavaşsa C P U'nuz o kadar yavaş bir şekilde sizin kaydınızı işlemeye çalışacak ve bu sefer de C P U'nuz birazcık zorlandığı için başlayacak gene aynı sorunlar karşınıza çıkmaya. Ancak videonuzun kalitesi süper ötesi olacaktır. Peki ben bu değerleri nasıl yapacağım? Normalde şu an biz very fast kullanıyoruz. Eğer super fast ya da ultra fast kullanabilirsiniz ve C P U'nuzun birazcık da önünü daha hafifletmiş olursunuz, daha doğrusu yükünü. Ancak video kaliteniz ne kadar olacak buna siz karar verin arkadaşlar. Çünkü sizin bilgisayarınızı sizden iyi kimse bilmiyor. Sizdeki programlar ne kadar yük C P U'nuzu yüklediğini biz bilmiyoruz. Bunu onun için siz deneyin ve videonuzun kalitesinin son halini nasıl olacağını bilmiyoruz. Aslında bunlar İngilizler demişler recipe, yani reçete anlamına geliyor arkadaşlar. Reçete Ve herkesin reçetesi farklı. P C Derslerim kanalının kullandığı reçete şu an gördüğünüz buradaki reçeteler, biraz önceki reçeteler, bir önceki eğitimde aslında detaylı bir bilgi vermiştik. Sizin de reçeteniz aslında siz kendiniz öğreniyorsunuz. Deneme yanılma yöntemiyle bunları çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar aslında en önemli noktalardan bir tanesi, C P U zorlayan kısımlardan bir tanesi. Bunlar da arkadaşlar, umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bunları lütfen bizlere söyleyin ve ücretsiz eğitimlere, videomuza, kanalımıza destek olmak için arkadaşlar şu şuralarda bir yerde beğen butonları var. Onları ısrarla beğenin arkadaşlar ve güncel videolardan anında haberdar olmak isterseniz şuralarda bir yerde abone ol butonu olması lazım. Onlara da tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.